Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Limit konusundayız ve devam ediyoruz. sıfır bölü sıfır belirsizliğini anlatacağım sana bu derste. Önce küçük bir konu özeti, sonra arkadaşlar testimi çözerek ilerleyeceğim. Nasıl gidiyor bu arada? Hani çözebiliyor musun, yapabiliyor musun? Mutlaka alt yorum kısmına eklemeni istiyorum. Hangi soru tiplerine takılıyorsun? Şimdiye kadar limitle ilgili neyi öğrendin, neyi pekiştirmen lazım? Onların hepsini yorum kısmına yaz. Tabii eksiğimizi de yazabilirsin. Evet. Hadi bakalım. Hazırsak sayfanın konu özetini yapalım. Sonra arkadaşlar konusunu anlatıp bitirelim. Başlıyoruz. sıfır bölü sıfır belirsizliğindeyiz arkadaşlar. Şimdi bu belirsizlikte biz ne yapacağız? Limitte üst sıfır ve payda sıfır olunca bunlar arkadaşlar sadeleştireceğiz. Hocam üst sıfır olunca ve payda sıfır olunca sıfır sıfıra bölünür mü? Bölünmez tabii. Bu bir tan neydi bu? Belirsizlikti. Size temel kavramlarda bunu işlerken belirtmiştik. Bu belirsizliği biz ortadan kaldıracağız. Onun için şunu yapacağız arkadaşlar. Atıyorum bize limit x a'ya giderken fx bölü gx soruldu. Ve şunu biliyoruz. F, F A eşittir sıfır ve G A eşittir sıfır ise biz burada arkadaşlar yerine yazarsak ne geldi? F A bölü G A eşittir sıfır bölü sıfır geldi. İşte biz bu belirsizliği ortadan kaldıracağız. Belirsizliği ortadan kaldıracağız. Bunu yaparken ne yapacaksın belirsizliği ortadan kaldırırken arkadaşlar? Çarpanlara ayırma yöntemi kullanacaksın. Çarpanlara, çarpanlara ayırma yöntemi. Ayırma yöntemi kullanılır. Bir, e, bir yöntem daha var. Hani çoğu insan yasak <laughs> diyor ama yasak değil, öyle bir şey yok. Hani hocam kullanmayın sınav iptal olur falan. L'Hospital kuralımız var. Onu da ben sana türevde hatırlatacağım böyle. Ee, orada türeve geçiş yaparken de L'Hospital kuralıyla da e, bunu kullanabilirsin. Ama bizim şu anki kullanacağımız yöntem arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliğinde çarpanlara ayırma yöntemidir. Örneğin bize şunu sorsun. En basit soru tipi şudur. X ikiye giderken x'in karesi dört, x'in karesi eksi dört bölü x eksi iki oldu. Ben x yerine iki yazarsam ikinin karesi eksi dört bölü iki eksi iki. Yukarısı sıfır, aşağısı da sıfır olduğu için sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Böyle bir şey olmaz ve ben bunu yok etmem lazım. Yok etmek için ne yapacağız arkadaşlar? Bunu çarpanlarına ayıracağız. Hani bu x kare eksi ikinin karesi çarpanlarına ayırdıktan sonra yok edebilirsin. X eksi iki çarpı x artı iki diye yazarsam bunun paydasına da arkadaşlar x eksi iki dersem bu x eksi ikiler gider. X yerine iki yazarsam da iki artı ikiden buranın dört geldiğini söyleyebilirim. Bunu da ben ne yaptım? Bu şekilde çarpanlarını ayırmış oldum ve limit değerini bulmuş oldum. Örneğin bana şöyle bir şey sorsun. Yine limit atıyorum x eşittir üçe giderken x'in karesi eksi iki x eksi üç gelsin bölü. Aşağısı da arkadaşlar x kare eksi dokuz yazsın.
Biz x yerine önce üç yazalım. üç yazarsak dokuz eksi altı eksi üç bölü dokuz eksi dokuzdan üstte sıfır altta sıfır gelmiş oldu. Biz ne yapacağız şimdi bunu? Çarpanlarını ayırma metoduyla parçalayacağız. Yani biz burayı x'e x deriz. Eksi üçe artı bir dersek çarpanlarımız x eksi üç çarpı x artı bir gelir. Aşağısı da arkadaşlar iki kare farkı zaten. X eksi üç çarpı x artı üç olarak gelirse bakın tanımsız yapan ifadeyi ne yaptık? Sadeleştirip yok ettik. X yerine üç yazarsak yukarısı dört, aşağısı da altı geldiğine göre demek ki biz burayı iki bölü üç olarak çıkarmış olacağız. Bizim arkadaşlar limitimizin sonucu iki bölü üçtür. Burası böyleydi. Geldik yukarıda bir tanım yapalım seninle birlikte. Limit arkadaşlar e, x eşittir ikiye giderken diyelim yine. Hani burada köklü sayı verecek bize. Atıyorum x'in karesi eksi dört bölü kök x, hatta dört diyelim şuraya. Burası da on altı gelsin. Bu da arkadaşlar kök x eksi iki olsun. X yerine ben dört yazarsam arkadaşlar on altı eksi on altı bölü aşağısı kök dört iki diye gelir. iki eksi ikiden sıfır bölü sıfır geldi. Bunun ben sıfır bölü sıfır olduğunu biliyorsam arkadaşlar bir şekilde bunu tanımsız yapan ifadeyi sadeleştirip olayı bitirmem lazım. Onun için şöyle yapacaksın. Genelde paydada kök varsa, yani burası arkadaşlar köklü ise, köklü ise eşlenikle çarpacaksın. Eşlenikle çarp. Eğer ki üst tarafta sıfır yapan ifade yine köklüyse üst tarafı da eşlenikle çarpacaksın. Yani eşlenikle çarparak bunu sadeleştirmiş olacaksın. Burada ben ne yapacağım bunu? Kök x artı iki ile çarparsam eşleniği bu zaten. Şöyle düzenleriz. Bunu çarpanlarına ayırabiliriz. X eksi dört çarpı x artı dört diye ayırdık birinciyi. Çarpı diğeri de arkadaşlar kök x artı iki oldu. Bölü. Aşağı kısımda birincinin karesi eksi ikincinin karesi dedikten sonra dört gelmiş oldu. E zaten x eksi dörtler gider. X yerine biz dört yazarsak da birinci sekiz kök dört de arkadaşlar iki geldi. iki artı ikiden de dört yapar. sekiz çarpı dört de otuz iki olarak çıkacaktır. Olayımız bu. sekiz çarpı dört otuz iki bulursak demek ki bunun sonucu otuz ikiymiş. Bir soru tipim de şöyle gelecek bana. Diyecek ki adam bunları mutlaka yazın bak. Hani gelen soru tipi kalıpları bunlar. Hani özellikle veriyorum ki bunları yazarak hani bir tekrar ettiğin ama bir tekrar ettiğin anda bunları açıp hemen hızlı bir şekilde tekrar edebilirsin. Soru tipim şöyle gelecek. Limit x iki üçe giderken olsun bu sefer de. Ee, x'in karesi artı ax artı altı bölü. Buradan da arkadaşlar x kare eksi dokuz eşittir b olsun.
Ee, buradan şey istesin bize. Bu bir gerçek sayıya eşitse A ve B diye süsleyecek bizden. A artı B toplamı nedir diyecek. Şimdi olayım şu. Hmm, biz burada üçü yerine yazarken burada dokuz eksi dokuz sıfır yapar. Paydayı sıfır yapan bir ifadede hani bunun gerçek sayı çıkması için arkadaşlar üstünde sıfır gelmesi lazım ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtarıp ne yapacaksın orayı? Düzenleyebilirsin. Yoksa diğer türlü düzenleme şansın çok zor. Onun için şöyle yapacağız. Biz yukarıda x yerine üç yazdığımızda arkadaşlar pay ve paydanın sıfır gelmesini sağlayacağız. X yerine üç yazarsak dokuz eksi üç a artı altı eşittir sıfır geliyorsa üç tane a on beş geliyorsa arkadaşlar a eşittir beş çıkar. Yani biz burada a'ya beş demiş olduk. Sonra şunu alırsak buraya bir limit x üçe giderken a'ya beş dedikten sonra arkadaşlar burası da altı idi. Çarpanlarını ayırırsak x artı üç çarpı beş mi oldu bu arada? üç yazınca artı üç a olacak şurası, pardon eksi beş olacak gençler. üç a eksi on beş ise a eksi beştir. Burası da a eksi beş ise x eksi üç çarpı x eksi iki olur. Aşağı tarafta arkadaşlar x eksi üç çarpı x artı üç olarak çıkmış olur. Sonra biz burada x eksi üçleri sadeleştirirsek bakın paydayı sıfır yapan ve payı sıfır yapan ifadeden kurtulduk. Kurtulduğumuza göre şöyle düşünebilirsin. Hayatındaki yükleri attığın zaman ne olursun? Hafiflersin değil mi? Bu fazla insan olabilir, fazla arkadaşlıklar olabilir, fazla samimiyet olabilir. Onun için bu yükleri at ve kurtul üzerinde. Hayatta böyle değişiklikler yapmak istersen yükleri atabilirsin. X yerine üç yazarsak arkadaşlar üçü yazdıktan sonra bir gelir. Aşağıya üç yazarsam da altı gelir. Sonucum bir bölü altı çıkacaktır. Demek ki bizim buradaki A ifademiz eksi beş ise B de arkadaşlar bir bölü altıdır. Bunu topladığımız zamansa eksi yirmi dokuz bölü altıya eşit gelecektir. Tamam mıyız? Olayımız buydu. Hemen gel bu sayfanın soru çözümüne bakalım. Evet, ilk sorudayız. Bize bunun arkadaşlar limit değerini sormuş. Hatta bizim yazdığımız örneğe benziyor. Üst tarafa iki, alt tarafa iki yazarsak sıfır bölü sıfır geldi burası. Sadeleştirip düzenlersek arkadaşlar burayı ben ikinin karesi olarak yazarsam birincisi x eksi iki çarpı x artı iki olarak çarpanlarını ayırdık bölü. Aşağı kısımda da ben x eksi iki olarak ayırdım. Ve bu x eksi ikiler giderse x yerine iki yazarsam iki artı ikiden buranın dört geldiğini söyleyebiliriz. Bu da dört çıkar. İkinci sorudayız arkadaşlar. Burada yine bir yazdığımız zaman bakın bir artı dört eksi beş, bu da bir eksi birden sıfır bölü sıfır geldi değil mi? Demek ki sıfır bölü sıfır geldiyse ne yapacaksın sen bunu?
Çarpanlarını ayırıp düzenlemen lazım. Hemen çarpanlarını ayırırsam x'e x diyelim. Buraya da artı beşe eksi bir desem arkadaşlar. Toplamı dört çarpımı eksi beş geldi. Demek ki ben burayı x artı beş çarpı x eksi bir olarak yazabilirim. Aşağı kısmı da x eksi bir olarak yazdım. E burada x eksi birler sadeleşir. X yerine ben bir de yazarsam arkadaşlar bir artı beşten buranın altı çıktığını söyleyebilirim. Cevabım altıya eşittir. Geldik buraya. Burada da ne yapacaksın? Üste bir ve alta bir yazınca zaten olayım ne geldi? sıfır bölü sıfır geldi. Sana şunu demiştim ben, köklü sayı varsa eşlenikle çarp. Bu payda da payda da ve payda olsa fark etmez. Aynı şekilde uygula. Yani ben burayı kök x artı bir ile çarparsam eşlenikle çarpmış olurum. Kök x artı bir çarpı x eksi biri bu şekilde yazmış olduk bölü. Aşağı kısımda da arkadaşlar birincinin karesi x eksi bir gelmiş oldu. Şimdi şu x eksi birler gider. Demek ki ben bunu arkadaşlar kök x artı bir olarak yazabilirim. X yerine bir yazdığımız zaman da bir artı birden buranın iki çıktığını söyleyebiliriz dedik. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Yukarıda yine x yerine iki yazarsak sekiz eksi sekiz bölü aşağıda iki yazarsak iki dört eksi dörtten sıfır bölü sıfır geldi. Değil mi? Ee, burada biz açılım yapacağız ama sana bazı açılımlar hatırlatıyorum. Bunları da mutlaka notunu ekle. A'nın küpü eksi B'nin küpünün açılımı. Ya şu küp, aç-, e, küp açılımında bütün öğrenciler zorlanıyor ama yani bunu birazcık daha şuraya gideyim, pardon. Evet, bunu birazcık daha şey yaparsanız, hani oturturursanız çok iyi olur ya. Hani çok zor değil. A eksi B çarpı bakın. A'nın karesi artı A B artı B'nin karesi diye açmak durumundasın. Küp açılımının formülünü yazdım ben sana. Ya bunu ezberle otur ya. Bir şey yok yani burada çarpanlara ayır- bilmiyorsan benim çarpanlara ayırma videoma git. İlk videosu bu. Hani kitabın ilk videosu. Ben sana her şeyi ayrıntısıyla anlattım orada. Otur orada dinle. Yani bir, bir saatini falan ver. Çok kolay anlarsın yani. Bu da öyle bir yöntem. Ee, yani ben şöyle yapacağım. Bunu ikinin küpü olarak açarsam devam edelim. X eksi iki diye başlıyorum çarpı. X'in karesi artı iki x artı ikincinin karesini dört olarak yazdık bölü. Aşağısı da arkadaşlar x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazılmış oldu. E zaten biz buradan x eksi ikileri sadeleştirdik. X yerine iki yazarsak da dört artı dört artı dört bölü aşağısı da arkadaşlar iki artı ikiden dört gelmiş oldu. Biz burayı on iki bölü dört yazarsak üç olarak çıkarmış olacağız. Bu da böyleydi. Geldim beşinci sorumuza. K e, sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere K değerini bulunuz demiş. Şimdi bakın olayım şu. Biz x yerine bir yazınca arkadaşlar üst sıfır geldiğine göre demek ki burası da sıfır gelsin ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtarıp biz bir değere ulaşalım. Tamam mı? Unutma. Limitte payda ya da pay sıfır geliyorsa arkadaşlar ve bu, ve bu gerçek bir sayı değerine eşitse demek ki sıfır bölü sıfırı sağlayacaksın. E, yerine değer yazdığın zaman sıfır gelecek. O halde biz burada x yerine bir yazınca sıfıra eşitleyelim. X yerine bir yazdığımız zaman bir artı a artı altı eşittir sıfır geliyorsa a'nın ben eksi altı olduğunu söyleyebilirim.
Gel o zaman düzenleyelim sen de bunu. X limit bire giderken bunu ben x'in karesi eksi bir olarak yazayım. Birazdan çarpanlarını ayırırım zaten. Burası da x'in karesi eksi altı x artı, doğru yazdık mı? Ha, yedi olacak pardon. Eksi yedi x artı altı olarak yazarsak, yukarı çarpanlarını ayırırsak biz bunu x'in karesi eksi birin karesinden x eksi bir çarpı x artı bir diye çarpanlarını ayırdık bölü. Aşağısı da hani x'e x eksi bire eksi altı yazıyorsun ya. Eksi bir çarpı x eksi altı olarak yazmış oluruz. Sonra biz bu x eksi birleri sadeleştireceğiz ve x yerine bir yazdığımız zaman yukarısının iki, aşağısının da eksi beş geldiğini söylersek k değeri eksi iki bölü beş ya da iki bölü eksi beş olarak gelecektir. Tamam mıyız? Olayımız buydu. Bilgin olsun. Geldik son sorumuza. Sayfamızın son sorusu bu. X yerine iki yazarsak bakın dört artı iki eksi altıdan üst taraf sıfır geldi. Alt taraf da mutlaka sıfır gelmesi lazım ki bir limit değerine eşit olsun. Yoksa limit değerini bulamazsın. O halde ben e, buraya iki yazarsam arkadaşlar dört eksi a sıfırdan a'nın ne gelmesi lazım? dört gelmesi lazım. Yani bizim yukarıdaki denklemimizde aslında x kare artı x eksi altı bölü aşağıdaki denklemde x kare eksi dörttür. Biz bunları çarpanlarına ayırırsak hani direkt x yerine iki yazdığımız zaman da değere ulaşabiliriz. Bunun çarpanları x x gelirse burası da arkadaşlar artı üç eksi iki olursa x artı üç çarpı x eksi iki bölü aşağı kısımda arkadaşlar x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazılmış olur. Şimdi biz burada sadeleştireceğimiz ifadeler hangileri? X eksi ikidir. Ve x yerine iki yazarsak beş bölü aşağıda x yerine iki yazarsak dört gelir. İşte bu bize L'nin değerini verecektir. L'nin değeri beş bölü dört çıktığına göre bunu da bu şekilde çıkarmış olduk. Evet gençler, bu testi bitirdik. iki yüz elli yedinci sayfaydı herhalde. Bitti çok şükür. Şimdi kazanım testlerim var. iki tane var. Önemli bir konu olduğu için iki kazanım testini dikkatli bir şekilde dinleyip güzel bir şekilde not almanı istiyorum yine. Önce sen çöz, sonra birlikte çözmeye, çözerek ilerleyelim. Senden ricam kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla beni birazcık daha üst köşeye ya da üst segmente taşıman. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar diyorum sana. Sağlıcakla kal. Güle güle.